Kotor girişinde acayip bir trafik var. 20-30 dakika falan bir trafik var. Yolculuğumuz Dubrovnik'e doğru devam ediyor. Böyle bir yerdeyiz şu an. Kotor'dan çıktık. Şimdi Dubrovnik'e doğru gidiyoruz. Önümüzdeki trafik yoğunluğu bitti. Böyle dar bir yoldan ilerliyoruz. Yan tarafımızda balık çiftlikleri var. Deniz kenarından doğru Dubrovnik'e doğru ilerliyoruz. Güzel bir road trip oldu.
Diri.
Şimdi navigasyon mağduru olduk. Navigasyon bizi Dubrovnik'e Karadağ'dan sahil yolundan çıkartsın diye işaretledik. Bizi Bosna'ya doğru soktu. Tribüne üzerinden Dubrovnik'e götürüyor. Sonra geri dönün diyor. Geri dönün diyor. Kafayı yedik. Biz de Bosna'dan gideceğiz. Bakalım neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Böyle dağ yollarından gidiyoruz.
Yavrum.
Şuradan diye az önce.
Böyle bir manzaraya çıktık şimdi. Tribine'ye doğru inerken Bosna gümrüğünden tam aşağıda
Abi tabii.
Eyüp kenara gel.
böyle bir manzara bizi karşıladı. Adam nasıl gidiyor lan öyle?
Abi.
Türkiye'de bütün her yere çöp atılıyor abi. Ormanlar ormanlar çöp içinde. Sadece bizde var diyorduk. Şimdi Bosna'dayım. Size gösteriyorum. Bunu atmasak ne güzel olur. Doğamız temiz olsa. Niye böyle bir şey atıyoruz? Niye yani? Kim toplayacak abi bunları? Bizim ülkede de aynı sorun var. Dubrovnik'te tuttuğumuz oteli gösteriyorum. Önce içini göstereyim. Bu gece, iki gece buradayız. Otelimiz burası. Ve şimdi kapıdan çıkıyorum. Aga Ortaköy'deyiz. <laughs> Şimdi Dubrovnik'teyiz. Old Town'u geziyoruz.
Maak de juiste voorbereiding wel.
Nee, dan ben ik net spoor.
Ah.
And like stay.
Bugün Dubrovnik'te denize gireceğiz şimdi. Daha önceden otel sanırsam bombalanmış bir otel ve yapı tahribat görmüş. Sonrasında bu şekilde terk edilmiş. Bunun orada bir plaj var. Şu ileriden bir yerden bir girişi vardı. Oradan gireceğiz. Arabayı park ettik ve gidiyoruz. Şimdi böyle bir merdivenden iniyoruz. Ama bayağı bir dik merdivenler. Bayağı ineceğiz. Böyle iniyorsun abi. Bu şekilde. Sonrasında şurada sağda bir yerde kalıyor. Burası terk edilmiş bir yer. Ama plaj var aşağıda. Çok güzel. Şimdi burada bir otel var. Bu otel Yugoslavya Savaşı'nda bombalanmış diye biliyorum. Sonrasında bu şekilde kalmış. Buranın en lüks otellerinden biriymiş. Denize sıfır. Dubrovnik'in en güzel otelleri. Şimdi buraya kruz gemileri falan yanaşıyor. Buralar böyle biraz bakımsız kalmış. Ama biz buradan geçerek güzel bir plaja ulaşacağız. Onun için bu çileyi çekiyoruz. Bayağı bir merdiven indik. Yani o döneme göre 90'lı yıllarda çok güzel bir otel olduğunu düşünüyorum. Eski fotoğraflarını falan görmüştüm internette. Buradan bayağı bir aşağı indik. Şimdi şurada otelin yine bir yerleri var. Oradan yürüyerek sağdan plaja ulaşacağız. Böyle bir manzara var. Aşağı iniyoruz. Hala bitmedi. Bayağı bir uzun. Buralardan denize girebiliyorsunuz. Burası otelin asansörlerinden biri. Zamanında burada asansör de varmış. Gayet modern bir otelmiş şimdi ama yerinde yerler esiyor. Denize böyle giriyorsunuz kayalardan. Şu ileride bir plaj var. Biz oradan gireceğiz. Karşısı da Old Town oluyor. Dubrovnik'in merkezi. Biraz ileride kalıyor burası ama bence en güzel yerlerden biri. Şöyle suyu göstereyim. Suyun berraklığını şöyle görün. Böyle bir berraklık var. Biraz daha zoom out yapayım. Böyle bir yer abi. Şu suyun berraklığı gibi gözüküyor. Şu ilerisi de plaj. Bu şekilde. Plaja doğru gidiyoruz. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. Burada şezlong almak zorunda değilsiniz. Havlunuzu serip denize girebilirsiniz. Şezlong alırsanız ekstra para ödemeniz gerekiyor. Tahminimce bir 20-25 euro. Karadağ'da biz onu ödedik bir kere. Yani isterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Burada da benzer fiyatlar var. <laughs> Burası için güncellemem bu şekilde. Yine ekstra bir şey olursa ekleyeceğim. Dubrovnik'te denizi göstermek istiyorum. Şöyle.
Dubrovnik'te bugün başka bir beach'e gidiyoruz. Buraya arabayı park ettik. Bir saati 1.30 euro. Her saat için para ödememiz gerekiyor. Onun dışında cezası var. Şimdi otomat var şu ileride. Oradan parayı ödeyeceğim. Oraya doğru yürüyorum. Şu aşağıda bir yerde bir beach bulduk. Oraya doğru gidiyoruz. Parkometrler bu şekilde. Şimdi kullanmayı deneyeceğim. Nasıldı? Önce plakayı yazacağız galiba. Çalışıyor mu? Önce açtık mı? Açtık. Diyor English.
Hırvatça yazıyor. Şunun İngilizcesine bakayım da. Şu an Bellevue Beach diye bir yere geldik. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer. Burada Rixos Otel'in yanından giriliyor. İkiye ayrılıyor yol. Sağ taraftan Rixos Otel'in özel private alanına giriyorsunuz. Orada ücretli yerler var. Sol tarafında kayalıklardan girebilirsiniz. Burada bir plaj var. Halk plajı diye geçiyor. İçerisi ücretsiz. Bildiğim kadarıyla. Şimdi daha aşağı inmedim. Giyinme, soyunma kabinleri var. Tuvaletler vesaire var. Böyle bir yer. Şimdi orayı da göstereyim size. Halk plajının tuvaletleri falan bu şekilde.